Merhaba arkadaşlar. Bakın burada kimler var? Bunlar alakarga yavruları. Yetişkinini görmüşsünüzdür muhtemelen. Aynı renklere sahip. Mavi, siyah ve kahverengi renklerine sahip. Çeşitli renklerde de oluyorlar. Çeşitli türleri de var yine. Bunlara genel olarak alakarga deniyor. Saksan da bu türden. Zaten dikkat ederseniz pençeleri, gagaları biraz saksana benziyor. Bunu nereden bulduk? Bunu kavak kesilen bir yerde yerde bulduk. Kavakları kesmişler. Bunların yuvalarını dağıtmışlar. Bunlar da böyle yerlerde savrulmuş, serilmiş halde yatıyorlardı. Bekledik biraz anneleri gelir mi diye. Baktık gelen giden yok. Zaten yuvaları dağılınca anneleri de artık gelip bunlara sahip çıkmıyormuş arkadaşlar. Yuva dağılınca kimin yavrusu kimin olduğu belli değil tabi. Bundan dolayı biz de aldık geldik. Evde besleyip uçmaya başladıklarında gidip yaban hayatına aldığımız yere bırakmayı düşünüyoruz. Şöyle bakın. Güzel hayvanlar. Aynı zamanda zeki ve ehli hayvanlarmış. Mesela bir karga yavrusunu alıp beslediğiniz zaman muhtemelen bunlar kadar ehli olmayacaktır. Bunlar biraz daha insana alışıyorlarmış. Evde beslemeye müsait hayvanlar diyebiliriz uçana kadar. Yalnız uçmaya başladıklarında çok hareketli oluyorlar. Kesinlikle uçup gideceklerdir. Onlar uçmadan biz onları uçurmayı düşünüyoruz. Şimdi bunlar biyolojik saatleri dışında olduğu için çok hareket etmiyorlar. Gündüz saati değil, gece saatindeyiz. Bundan dolayı uyumaya meylediyorlar. Şöyle bıraktığımızda birbirlerine sokulup uyuyorlar. Dikkat ederseniz bir iki tanesi ağzını açabiliyor. Ancak yine de yemek verdiğimizde alamıyor. Bunları neyle besleyeceğiz? Ondan bahsedeyim biraz. Ekmek veremiyoruz, ot veremiyoruz. Çünkü bunların protein yemesi gerekiyor. Protein de neyden alacaklar? Mesela yumurtadan, solucandan, kurtçuklardan beslenebiliyorlar. Bununla birlikte en ulaşılabilir protein kaynağı olarak kedi maması bunlar için daha uygun oluyormuş. Bir kuş uzmanının söylediğine göre. Kedi mamasını alıp ıslatıyoruz. Suyu iyice emdikten sonra şişiyor ve bunlara yediriyoruz. Eğer şişmezse bunların kursağında şişmesi gibi bir durum oluşuyor. O biraz tehlikeli. Bu nedenle iyice şişirmemiz gerekiyor. İyice şişirdikten sonra bunlara yedirebiliyoruz. Şu anda dediğim gibi uyku saatleri olduğu için biyolojik olarak buna alışık olmadıkları için kafalarını çok kaldırmıyorlar. Ama gündüz vakitlerinde yemek yemek için kafalarını kaldırıp ağızlarını açabiliyorlar. O zaman beslemeyi düşünüyoruz.
Çok fazla da beslemeyeceğiz. Yani çok fazla yedirdiğimiz zaman kursakları şişip rahatsız olabiliyorlarmış. Bu nedenle şöyle ikişer üçer parça kedi mamasından tattırmayı, yedirmeyi düşünüyoruz. Şimdi bunların pençelerini göstermek istiyorum. Bakın yabani bir hayvan olduğu için kartonda çok tutunamıyor ayakları ama elime çok rahat tutunabiliyor. Normalde bir civcivin elde böyle durması çok mümkün değil ama görüyorsunuz bunlar durabiliyorlar. Sağlam hayvanlar. Pençeleri sağlam en azından. Şöyle alayım tekrar. Pençeleri böyle olduğundan dolayı açılarak yürüyemiyor. Pençesini açarak yürüyemiyor. Daima pençesi kapalı vaziyette duruyor. Bundan dolayı kartona tutunamıyor. Kartona tutunması için kartona biraz kesikler atıyoruz. Bu şekilde tutunması daha kolay oluyor. Ya da altına bir şey koyacaksak oraya kesikler atarak tutunmasını kolaylaştırabiliyoruz. Alakargamız bu şekilde. İnşallah büyütebiliriz. Şimdi biyolojik saatlerinin uygun olduğu şekilde uyumaları için bunları böyle bir araya koyuyoruz. Birbirlerine sokulup uyuyorlar. Ne tarafa döndürürsek o tarafa doğru gidiyorlar nedense. Gözleri çok görmüyor herhalde. İlerleyen zamanda yeni gelişmeler olursa yine video çekerek anlatmayı düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.